Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün birlikteyiz. Şöyle yakından çekelim. Maşallah arkadaşlar, hepsi sağlıklı. Sağlıkları yerinde. Arkadaşlar, geçen hafta aldığımız bir ilaç vardı. Akartox. Arkadaşlar bu ilaç hayvanlarımıza kullandığımız zaman yani yeme de gelse ya da suyun içine dökülse zarar vermiyor asla. Yani el yapımı bir şey. Bunu tavsiye ederim arkadaşlar. Gerçekten faydasını gördüm. Şöyle bir bidona koyayım arkadaşlar. Böyle az kısmını deliyorum. Püskürterek sıkıyorum. Daha iyi oluyor. Arkadaşlar gidelim. Diğer tavuklarımızı bırakalım. Bugün yine yağış gösteriyor. Hava iyice kapandı. <laughs> Yavrularımız takip ediyor bizi. Haydi gelin bakayım.
Arkadaşlar ilacı kullandım. Biraz hepsi canlandı. Kendine geldiler. Arkadaşlar artık genç horozlarımızı ayırma vakti geldi. Yani çünkü baya bir darbe yiyorlar. Bu şekilde korkuyorlar. Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.